Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yine enteresan bir olayla karşı karşıyayız. İlk önce yine kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Şimdi arkadaşlar, e, yeni kasa X-Max'lerden görüyorsunuz. Şimdi olay ne? Çok enteresan. Şimdi arkadaşımız yolda gidiyor, ışıklarda duruyor. Sonra bir tane minibüs arkadaşımızın arkasındaki araca çarpıyor. O araç da geliyor böyle tık diyor, buna tıklatıyor. Ondan sonra minibüs kaçmış etmiş falan vesaire neyse. Şimdi arkadaşımızın olayı ne? Ki çok büyük bir hasar olmamasına rağmen arkadaşım bakın görüyorsunuz hiçbir şey yok motorda. Şimdi şu kısımdan çarpıyor, bakın çamurluğun ucu kırılmış. Şu lambanın şeyi düşmüş, böyle vuruyor. Ancak iki amortisör de arkadaşlar eğilmiş motorun. Hatta bakın bu amortisör şöyle bastırmamadan bu sabit kalmış. Hani şey yapmıyor, gitmiyor. İki amortisör de yamuluyor. Dedik yani biz böyle bir şey nasıl olabiliyor yani şey yaptık. Yani çünkü çok büyük bir darbe de değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Komple motorun bu kısımlarını söktük. Lan dedik acaba şasede mi bir şey oldu filan vesaire. Şasede de bir şey yok. Ama iki amortisör de iptal. Yamulmuş abicim. Bu kadardan bir darbeden ötürü. Şimdi diyeceksin abi sen bu videoyu niye çekiyorsun yine? Şimdi oluyor trafikte bazen arkamızdan tıklatıyorlar, bir şey yapıyorlar. Hani şey yapmayın hemen, bir arka amortisörleri kontrol edin şu bu motora binenler. Şöyle bir bakın. Çünkü geldiğinde amortisörler çalışmıyordu. Sabitlemişti kendini. Bu böyle yer yapınca burada takılı kalmış arkadaşlar. Bir şey yokmuş gibi gözüküyor motorda ama ciddi masraf var. Şu an bu amortisörler üç bin lira filan ikisi. İkisini değiştireceğiz. Ve Yamaha'da da parça yok yani şu anda. Ee, enteresan bir şey. Ondan bunu da böyle bir uyarı babında çekeyim dedim. Arkadan biri tıkladığında lütfen arka amortisörleri arkadaşlar kontrol edin. Yoksa ciddi bir masrafla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir şey yokmuş gibi gözüküyor motorda. Ama bilmiyorum artık yani bu amortisörün malzeme kalitesinden bir darbeden nasıl bir darbe aldıysa yani öyle bir şey de yok yani motorda. Sadece çamurluk kırılmış. Burası kırılmış ama iki amortisör de eğilmiş arkadaşlar. Ki şasede de hiçbir şey yok. O da enteresan yani bir şey. Ben de sizi uyarayım dedim. Yeni kasa işte XMAX serisinde böyle bir olay yaşanmış. Evet, görüşmek üzere dedim. Saygılar.